Hepinize bakın bir birlikte kanalı Doors izleyeceğiz. İki.
Tamam.
Onun benzeri.
Evet canlarım, bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız ama Doors'un biraz çakması diyebiliriz arkadaşlar bu oyun için. Çünkü gerçek Doors değil. Doors'a benzeyen bir oyun yapmışlar. Bugün onu test edeceğiz. Bakalım birebir aynısı mı değil mi?
Şimdi arkadaşlar abone olmayı, katmayı unutmayın.
Gerçekten fan yapımı bir oyun. Evet, Kübra'cığım bu oyun hakkında neler düşünüyorsun canım?
Doors değil, Pors olmuş.
Evet, Pors olmuş olabilir. Evet, bugün yanımızda Ahmetciğim yok. Oyun 4 kişilik olduğu için Ahmetciğimin sesi var. Hoş geldin Ahmetciğim sen de.
Hoş buldum abi.
Merhaba kardeşim. Evet, Doracığım burada. Dora'nın da bu arada yüzü çok güzel olmuş.
Merhaba abi, sağ olun.
Pratik oyunda karakteri çok tatlı. Deyip arkadaşlar o zaman hemen oyuna başlayalım. Evet, oyunumuza şuradan girdiğimiz zaman anam. Aha, başladık. Evet, kapımız kilitli. Şuradan anahtarımızı alıyoruz. Kapıyı açıyoruz.
Onu benzer.
Haydi arkadaşlar, yardır spor. Come on. Evet, buradan geçtik.
Tamam.
Birinciyi geçtik. İkinciyi geçtik.
Bir şey yokmuş ki kanka, bu çok basit ya.
Üçüncüyü geçtik. Hiçbir şey yokmuş. Bu arada şarkı var mı, ona göre açıyorum.
Yok yok, açabilirsin.
Teşekkür ederim.
Yok, şu anda yok.
Kapıları aça aça gidiyoruz. Arkadaşlar hiçbir yaratık çıkmadı. Normal Doors'ta biliyorsunuz biraz geç çıkıyordu yaratıklar. Burada da öyle olabilir. Işıkları falan takip edeceğim tabii ki. O ne lan?
Aha.
Aa, kaçma bölümü gelmiş lan. Abi çabuk kaçan kanal şuradan. Allah'ım bu nasıl bir şey? Buradan geçeceğiz galiba. Buradan şöyle. Kır. Çabuk çabuk atla. Anam Dora gitti lan.
Ben
Kübik gelebiliyor mu?
abi anlamadım.
Biliyorum hop.
Helal.
Yaratık aşağı düştü, geberdi, gördüm onu.
Aynen, yaratık aşağı düşüp geberiyor ya. Bakayım aşağıda geberiyor duruyor mu? Yok, durmuyor. Geberiyor durmuyor ama öldü sonuç olarak. Evet arkadaşlar, normalde 30-35. bölümler, yani 38. bölümde falan çıkan yaratık burada hemen çıktı karşımıza ama sıkıntı yok. Burada bir çakmak bulduk.
Bu arada üstte bir sayı yazıyordu, oynama süremiz.
Ah Kübra, ışık ışık.
Vaa, geliyor. Allah beni.
Ya yapma be.
Püh.
Vallahi çok üzüldüm. Kübra gittin.
Benim sümüğüm yere yapıştı.
Bu arada ölen tekrar doğuyor mu?
En baştan başlıyoruz ama ben sana yetişirim.
En baştan.
Tamam hadi bakalım inşallah. Hiç sanmıyorum ama. Bu ne lan? Oh! Oh! Oğlum bu nasıl bir yaratık? Oo! Abi bu... Allah, bu yaratık fena. Bakayım. İpucu alınmıyor arkadaşlar. Evet, beşgen, daire, ortagon neydi? Altıgen mi? Yok, sekizgen. Rompus diyor. Bu baklava dilimi gibi garip bir şekil var ya, onun ismi geçiyor ve square demiş arkadaşlar, kare. Şimdi bu kitapların üzerlerinde evet görüyorum arkadaşlar şekilleri. O şekillere göre herhalde bulacağız. Arkadaşlar biri not alabilir mi?
Tabii ki.
Tabii.
Söylüyorum, ilk olarak pentagonu bulmam lazım. Beşgen. Beşgen.
Unnatürliches Verhalten wegen Schmerzen?
Bir dakika.
Beşgen nerede beşgen?
Tamam.
Şurada bir yerde herhalde. Şu yaratık gelirse yanarım. Bunlar ne? Bu beşgen mi? 1, 2, 3, 4. Yok altıgen bu. Anam yukarı yukarı yukarı. Bu ne? Heh 3, 3. İlk rakam 3 abi.
Tamam.
Anam yaratık burada. 3. Daire var mıydı? Vardı galiba. 7. Daireyi unutmayın abi. 3, 7.
Tamam.
Nerede lan yaratık? Ana. Dur söyleyeceğim abi. 3, 7 galiba. Bir daha bakıyoruz arkadaşlar. Evet. 3, 7. Sekizgen lazım. Şu sekizgen mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha bu sekizgen. 5. Yazıyor musunuz abi?
Evet.
Neydi abi rakamlar şu an? 3, 7, 5 mi?
375.
3, 7, 5 tamam. Şimdi bize rompus lazım. Bu garip baklava dilimi gibi olan, bir de square lazım. Şuradan görebildiğim. Ha, kareyi görüyorum. 9. Son rakam 9 abi. Kare değil mi lan o?
Tamam.
Kare aynen. 9. Sadece şey kaldı. Baklava dilimi kaldı. O da sanırım şurada bir yerde arkadaşlar. Bakayım hemen. Bu değil. Bu değil. Geliyor mu? Nerede nerede? Heh, 3. Tamam abi. 39.
Tamam.
Ne oldu abi?
37.539.
Kanka 3 3 söylesen daha iyi olurdu ama.
Tamam söyleyeyim 375 39.
375 39.
39.
Ay sıfıra bastım yanlışlıkla ya Allah'ım. Abi bunda normalde ekran bize bağlı.
Dikkat et.
Bunda basarak oynatabiliyoruz. Çok kötü olmuş. Ne dedin kanka, bir daha söyler misin? 375
75 39.
Geliyor.
39 enter. Açıldı Kübra, açıldı.
Çok güzel.
Ay.
Helal, geçtik abi. Evet. Kanka şifre sizde kalsın, yine sorabiliriz. Ölürüz mü ölürüz. Ne oldu? Anahtar istiyor. Tablo var.
Aha burada.
Alalım anahtarı. Kübra ne güzel kapatıyorsun beni.
<laughs>
Evet. Girdik buradan diğer tarafa geçiyoruz. Kübra yaratık gelecek.
Tamam. Geleceği varsa göremeyeceği de var.
Oğlum bu ne? Bu tekrar tekrar gelen kübik. Ana.
Aa çığlık surat.
Lan dışarı attı beni. Hayır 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 hayır. Kapat kapat kapat. Kapat kapat kapat. Kapat kapat kapat. Tekrar tekrar geliyor. Anam bak dışarı atıyor arada beni.
Ya git artık ya.
Atma lan dışarı.
Yine geliyor.
Ya tekrar tekrar geliyor, yeter. Bak bir daha gelecek. Yeter lan.
Sen ölüyorsun ha.
Evet ölüyorum. Canım kalmadı. Kendi kendine doluyor mu can burada? Doluyor galiba.
Evet galiba.
Kübik bekleyelim de az canım dolsun ya. Ben ölmek istemiyorum.
Tamam bekle.
Allah belanı.
Ya örümcek. <laughs>
Ya Kübra uyarır insan be.
Pis örümcek. <laughs>
Minnacık canım kalmış orada. Evet biraz daha doldu bu arada, handaşlarımız göremiyor olabilir. Can barımda. Gerçi anlaşılıyor gibi de ama. Kübra bak kaçma bölümü falan gelir. Bak uyar beni.
Tamam. Önden ben gideyim mi?
Git.
Gel gel temiz.
Temizse geliyorum bak. Heh.
Evet şöyle baka baka gidelim. Allah belanı vermesin ya. Yaratık çıktı buradan da.
Ya seni nereden buluyor bu yaratık? Beni niye bulmuyor?
Evet yarı cana kadar dolduk. Güzel. Kübik geliyorum bak.
Gel gel, kimse yok, temiz.
Heh, tamam. Bak geliyorum.
Gel gel.
Açılmıyor. Lan Kübra gel dedin, yaratığın üstüne oturdum ya.
<laughs> Ama ben de gözükmüyordu yaratık.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben ne yapayım?
Abi çok saçma. Aşırı saçma oldu. Bu tekrar oraya mı bağlıyor acaba beni? Ya niye ölüyorum ki ya? Allah'ım. Tamam şuradan girelim. Hızlı bir şekilde tekrardan tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. Harbiden zor.
Beni de öldürdü bir yer gerçekten çok zor. Eğilmemiz gerekiyor ama eğilemiyoruz.
Evet ben deneyeceğim. İnşallah yapabilirim. Evet buradan geçiyoruz sürekli bildiğimiz yerler. Işık sönerse abi dolaba gireceğiz. Mantıklar aynı. Zaten kapımız açıktı biraz önce. Evet yaratık arkamdan kovalıyor yine beni. Bu arada yaratık şarkısı da çok benziyor normal oyundaki şarkıya. Buradan geçtik. Atladık. Düştü. Düşüyor düşüyor, bir şey de olmuyor. Taş kafalı olduğu için kendisi. Evet buradan da geçtik. Şuraya geldik. Işık söndü. Hemen dolaba girelim.
Lan ben arkada beni geldi gebertti.
İyi, iyi oldu.
<laughs>
Ödeştik Kübra. Evet geçiyoruz arkadaşlar buralardan. Geldik 50. bölüme. Allah. Ya buranın 50. bölümü. Normalde 50. bölüme gelmek bu oyunda biraz zor. Enter dersen direkt sokar mı? Abi. 375 39 Enter. Evet geçtik arkadaşlar. Burayı da normal oyunda biliyorsunuz sürekli şifre değişiyor. Bunda değişmiyor abi. Ha, açılmıştı kapı. Evet geçtik. Abi şurada dolaba girelim. Buradaki yaratık baya baya gelip gelip gidiyor çünkü gıcık bir şey. Bak zorla beni itti bak. Bak hıyar dolap beni itti. Hadi. Ha, azıcık şurada durayım. Aç lan. Allah. Lan son saniye ölüyordum ben. Herhalde bir tane daha gelecek bitecek sonra. Yürü. Ha, daha gelmez tamam. Evet bu defa daha az can kaybettik ama kötü. Şurada örümcek var açmıyorum abi. Evet buradan da geçtik. Koşu bölümü sanırım. Yok burası değil. Zaten Kübra'da.
Şifre neydi Hakan ağacım?
Ne nerede?
Şifre.
Şifre normal.
Pratik şifre neydi? O yaratığın oldu.
Anam kapı açılıyor.
375 39.
Abi çabuk ol. Allah belanı.
Allah belanı.
Ya Kübra.
Yemin ediyorum beni de geldi arkadan öptü bıraktı.
Geçtim. Çabuk. Çabuk. Anam ışık. Hayır. Lan düş aşağı. Oha yaratığa nasıl fark atmışım. Ben kaçıyorum abi. Ay iyi ki, iyi ki yemin ediyorum kaçmışım yaratıktan çünkü orada kaçamıyormuşuz, burada kaçabiliyormuşuz. Kübra bir yerde aşağı düşmek kısmı var, sakın orada bekleme.
Tamam.
Abi şu an iyi gidiyorum. Işık söndü. Işık söndü. Tamam gitti. Gitti. Güzel. Şunu denesek mi ya? Alalım bir ışıkları devam edelim. Buraya kadar gelebilecek var mı?
Ben gelirim.
Devam edeyim mi bekleyeyim mi bak?
Yavaştan sen devam et, ben sana yetişeceğim.
Yavaştan devam et. Basıyorum gaza gidiyoruz işte. Neredeyse biter herhalde oyun birazdan. Evet Doors'a benziyor yani.
Hadi bakalım.
Aa, restroom. İnansam mı ya? Dinlenme odası. Hiç inandırıcı da gelmedi ama.
Pratik şifre neydi? 379.
75 39. 375 39.
Arkadaşlar devam ediyorum.
Allah belanı. Yemin ediyorum ödüm koptu ya.
Havalandırma.
Öf.
Ağlayan suratlı adamlar. Allah'ım çok az kaldı sanırım. Işık sönüyor.
Oğlum nereye geldim ben?
Abi
Aa. Efendim Dora.
kod ne abi?
375 39.
Doracığım bir dakika, çok kötü durumdayım Dora. Dora çok kötü durumdayım Dora. <laughs> Ya öldüm. Ya ben normal oyunda da bundan geçemiyorum. Durmadan kaçmak gerekiyor. Çok zor abi bu. Evet.
Abla ne demiştin?
375 39.
Ya pratik şunu yazsanıza Discord abi. İkide bir herkes soruyor.
Yazdık yazdık.
Evet hadi bakalım deneyelim. Şimdi tekrardan kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Zor mu derseniz zor değil ama bilmediğim için yani kaçmak aşırı derecede zor oldu o yaratıktan. Normal Doors'un oyununda da o yaratıktan kaçarken sıkıntı yaşıyorum abi. Evet artık buraya geçeriz. Buralar basit yerler. Şuradan geçtik, zıpladık. Evet buraya geldik, zıpladık. O bir ara düşer, düştü. Evet ilk bölümü tamamlamış olduk arkadaşlar. 50. bölümün şifresi belli zaten. Yaratık hep aynı kombinasyonlara gidip gidip duruyor. Ondan da rahat bir şekilde kaçabiliyoruz.
Para geliyor. Ay doğru süpersin.
Kübra. Dora süper de ben öldüm ya. Aga ya. Her neyse bir daha deneyeceğim arkadaşlar ya. Kazık yedik boş boşuna. Ya buralar basit de şeyden geçerken zor oluyor abi. Biri sizden önce biri tuzağa çalıştırdıysa yaratık geliyor direkt. Evet buradan geçtik. Buradan da geçtik. Hadi artık şu yaratıktan kaçma kısmı gelsin, geldi. Evet buradan sağ yaptık. En arkadan. Müzik Allah'tan güzel. Kaçmayı teşvik ediyor yani insanı. Kaçasım geliyor. Buradan da geçtik. Hopladı. Bir ara düşer diyecektim. Hep aynı şeyi söyledim, fark ettim, düştü gerçekten. Evet yaklaşık 30 saniyeye geçtik arkadaşlar şu anda. Bakalım bir 30 saniye sonra hangi bölümde olacağız? Lan burada saklanmam lazımmış benim. Evet geldi geçti. Güzel. Açıl abi açıl. Buradan da geçtik. Evet şu an iyi şekilde geçiyoruz. 50. bölüme geldik. Yaratık hep aynı yerleri geziyor ama yani mantıklı şekilde hareket ederek geçebiliriz burayı. Şuraya da baktı, tamam. 375 39 muydu?
Evet.
Tamam geçtim burayı da. Evet şurada şimdi yaratığın bol bol geldiği kısma geldik arkadaşlar. En sevmediğim nokta. Geçti bir defa. Bir girelim. Ya açıl. Abi Allah'ını seviyorsan dolap açılıp açılıp kapanıyor. Çok saçma ya. Allah'ım delirdim ya.
Evet evet, aynısını biz de yaşıyoruz.
Tamam bu defa son defa deniyorum. Daha da denemeyeceğim. Bu gerçek. 3 defa dedim çünkü son defa son defa diye. Bak şimdi kapı kapanıyor. Ya kapıları açmak kapatmak benim kontrolümde olması gerekirken açıp açıp kapatıyor kafasına göre. Evet geçtik arkadaşlarım şuradan.
Allah belanı versin, beni öldürdü yaratık gelip.
Evet. Birazdan arkadaşlar güzel şekilde yorumlayacağız oyunu. Doracığım kaçsan iyi edersin kardeşim. Beni takip edebilirsin.
Tamam abi.
Öldün galiba.
Evet.
Fark ettim kardeşim. <laughs> Uh diye ses geldi arkadan. Uh da değil, eskiden de uh. Vay benim pratiğim nerelere gelmiş. Vay vay.
Nerelerdeyim?
Kanka arkandayım da.
He.
Açılsana.
Unterstützt die Bedürfnisse beim Älterwerden. Centrum Vital Plus für Knochen, Knorpel und Muskeln.
Hi.
Hi. Hi. Hi. Nerelerdeyim?
Kanka arkandayım da.
He.
Açılsana. Kanka dikkat et buradaki yaratığa. Geliyor pratik geliyor.
Biliyorum ha, geldi.
Kanka itme. Kanka yaratığa doğru itiyorsun. Omuz atma var bunda. Dikkat et.
Hayır hayır, ben tamam.
Şuradan hemen geçelim. Yazıyor mu kanka?
Evet yazdım.
Enter yap abi.
Açıldı.
Geç abi helal. Evet. Pratik kanka birazdan yeşil yaratık gelecek. Haberin olsun. Önceden uyarayım.
O burayı pek fazla bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Kanka dolaba gir hemen.
Tamam.
Bekle dolapta.
Öldü biri.
Sen öldün kanka.
Aa, ben mi öldüm? Niye kapattım?
Kanka bilmiyorum ki. Ben şu an dolaba girmek için elimden geleni yapıyorum. Oyundan dışarı çıkacağım neredeyse.
Çok şey ya, sinir. Dolap kapanmıyor galiba.
Evet arkadaşlar son bir defa daha gelecek. Bitti herhalde. Geliyor. Vazgeçtim. Bir kez daha yapmış demek ki. Evet gitti. Buradan geçtik. Herhalde şimdi gelebildiğim en son noktaya gelmeye çalışacağım. Çok gıcık bir bölümdü. Evet. Oyunun kendisinde de burası gıcık ama burada biraz daha kaçmak da zor olduğu için daha da zorlamış insanı. Bu arada arkadaşlar sizler de yorumlara yazın eğer ki bu oyunu oynadıysanız. Aa ben şu bölüme geldim. Geçtim diye ya da geçemedim diye. Buralar basit abi. Basit dediğim yerde kalmak da istemedim de. Hop. Açıl açıl açıl. Çabuk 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 çabuk. Şuradan geçtik. Burayı da kırdık. Buradan abi devam etmeniz gerekiyor. Söyleyeyim tekrardan. Çünkü ellerin böyle uzadığı bir bölüm var. Buradan da geçtik. Evet kurtardım ben paçayı. Aha. Bu ne? Bitmedi mi lan? Lan bitti sandım var ya. Ya yaratık geliyor. Açıl açıl açıl. Geç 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 geç.
Ne oldu? Lan niye öldüm? Lan dolabın içindeyim, niye ölüyorum? Allah!
Ben de öyle öldüm işte kanka, anlayamadım.
Abi herkes toplansın. Ya da ben sizin yanınıza gelirim, siz toplanmayın.
Tamam, buradayız.
Arkadaşlar yavaştan yorumda yapmaya başlayayım. Oyunda kapıları açmak kapatmak bize bırakılmamış. Kapının önüne geldikçe açılıyor abi. Dolaba girmek girmemek de bize kalmış durumda değil. Dolaba girmek istiyorsanız W'ye basıyorsunuz abi. Ben bilgisayardan oynadığım için böyle kalıyor. Evet. Mesela bakın. Böyle durmak, oğlum içinde durmak gerekiyormuş. Pratik galiba.
Duruyorum da kıpırdamıyorum da.
Bak kapı kapandıktan sonra durunca bak açılmıyor kanka arkadan.
Tamam.
Böyle duruyor.
Tamam, öyle de öyleyken bile açılıyor kendiliğinden pat diye. Hiçbir şey yapmıyorum.
Arkadan biri mi zorluyor acaba kanka? Bilemedim ki.
Bilmiyorum ki.
Ne oldu Kübra?
Aha gitti.
O kadar çok öldük ki gıcık oldum oyuna.
Evet bu arada yaratık herkese aynı anda çıkıyor arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum tekrardan. Yaratık herkese aynı anda çıkıyor abi. Eğer ki siz ölürseniz ya da sizin arkanızda adam varsa onun kaçma payı daha da zor oluyor. Evet.
Aynen.
Buradan da geçtik. Buradan da geçtik. Işık yanıp yanıp söndü. Girdik dolaba, kapı kapandı.
Yan dur yan. Yan durunca açılmıyor.
Evet, inşallah öyledir Kübra'cığım. Evet, geçiyoruz. Şu 50. kapıya bir kez daha vardık. Evet, yaratık burada Kübra, oraya kaçma hiç.
Arkadaşlar.
Ben hiç takmıyorum yaratığı. Direkt gidiyorum.
Yaratık zaten sabit, hep aynı yerleri geziyor. Basit.
Pardon.
Bu biraz mal bir yaratık.
Yani
Gel gel.
Teşekkür ederiz. Evet, geçtik arkadaşlar. Ya oyun oynarken zorlanıyoruz da yani. Çünkü tam olarak henüz daha çözüm aşamasında.
Kapı kapı kapı.
Kübik diğerine gir. Kübik diğerine...
Allah belanı. Aa, ikimizi al.
Ah. Bak bir kere yırttık ama bir kez daha zannetmiyorum.
<laughs> Selam canım.
Selam canım.
<laughs> Baş belası gibi geldim hemen.
Dur dur sakin. Ah Kübra gir gir.
Giriyorum.
İttirme beni, ittirme.
Atıyor beni.
Bak omuz çarpılıyor. Bak omuz çarpıyor. Sabit kal. Heh. Kal sabit. Kal sabit. Kübra hareket etme.
Ya ben de öldüm.
Ya diyorum ben öldüm ya. Sen ya diyorsun ben öldüm ya.
Ben sanki yaşadım. Ben sanki... Aa, ben yaşıyorum.
Pratikçim çok güzel. Sen yaşıyorsun, ben öldüm.
Evet, Nub'a dönüşmüş görüyorum seni şu anda.
Evet kanka, haklıyım kanka, doğru söylüyorsun. En son oyunun sonunda pratik oyun çıkıyormuş. Düşünsenize böyle noob'a benziyorsun diyormuş. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Gerçekten Doors'a benzemiyor yani. Yani benziyor oyun açısından ama ya kaçma ambiyansları falan fena değildi kaçma kısmı ama yaratıklardan kaçma olasılığımız daha az. Bu arada iki kişi dolaba girebiliyorsunuz. O da garip olmuş. Onun dışında başka bir yorumda bulunmak istemiyorum. Pratik, sen ne düşünüyorsun?
Evet, eğlenceliydi bence. Güzeldi de.
Güzel diyorsun. Tamam. Dora sen ne düşünüyorsun?
Abi ben beğendim ama hep öldüm.
Evet. Renkleri bu arada canlı olmuş. Ona da bir şey demek istemiyorum. Kübra sen ne düşünüyorsun?
Ben çok eğlendim. Biraz gıcık etti beni, uğraştırdı ama fena değildi yine de.
Evet. Kübra da böyle bir yorumda bulunmak istedi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir videomuz. Bu kadar. Bizden bugünlük bu kadar. Lütfen like atmayı unutmayın. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kaç abone olmayı unutmayın. Abone olmayı görüşürüz.